Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir oynayacağım ve abim de yanımda. Merhaba abi.
Merhaba.
Abimin takımı Barcelona, benimki de her zamanki gibi. Siz bilirsiniz artık.
Nou Camp'ta maç oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben maça girip geliyorum. Evet arkadaşlar, benim kadrom bu. Abimin kadrosu maalesef ki. Neyse. Evet arkadaşlar, abimin kadrosu da bu. Şöyle. Abimin kadrosu efsane ötesi arkadaşlar ya.
Arkadaşlar Casillas'ı ikon toptan çıkarttı.
Abi nasıl yapmış? bir, üç, iki, dört, bir.
dört dört iki bir üç.
Benimki de üç falan filan. Inter Milan.
dört üç üç değil mi?
Arkadaşlar bugün bir video çekmiştim. Tüm kuşumun sesi çıkmış resmen yani. Fıstık bu videoda sus oğlum, tamam mı? Ben korkmam. Sen benden kork. Arkadaşlar Nou Camp sahasında oynayacağız. Ben her zaman gibi Beşiktaş'ım, abim de Barcelona.
Aynen.
Barcelona. Evet arkadaşlar, ben abime bir gol atayım geleyim. Evet arkadaşlar, maalesef gol atamadım. Devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar abim de bana bağırıyor. Ben gidiyorum içeriye. Evet arkadaşlar, çek. Ya ekran değiştir işte. Normalde kendi görüntümü de şey yapayım dedim, boş ver. Gerek yok ya. Bir de arkadaşlar abim oradan atınca gol oluyormuş. Sus sus. Fıstık susar mısın ya? <laughs> Abici. Abi bir dur. Abi sende de ne kariyer varmış. Evet arkadaşlar. Abi kaleciyle nereye gidiyorsun? Maşallah maşallah. Abi abim Casillas'la şu an çılgınlık yapıyor arkadaşlar. <laughs> Maşallah maşallah. Bir de gol atıyormuşsun abi oradan. Bu görüntüleri paylaştım tabii ki arkadaşlarla.
Maşallah abi. Abim Casillas'la. Casillas'la. Ne oldu? sıfır sıfır dakikalar otuz sekiz. Yes. Ne oldu şimdi? Kim kullanacak korneri? Hmm, korner yok. Bir de gol oluyormuş orta sahadan kırk metreden. Lionel Messi. Çocuk'un hareketini gördünüz mü? Sergio Ramos, Verratti, Van Basten, Lionel Leo Messi. Dakikalar kırk beş, ikinci yarıya girecek. Ama artı iki. Yani kırk yedi. Hayır.
Arkadaşlar attım golü.
Bir de gol sevinci yapıyor arkadaşlar. Ben ona gol atıp geleyim bir. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya gidiyoruz. Rakip bekleniyor. Ama maalesef durum bir sıfır yaparak. Ama Çeç ne yapsın yani? Gidiyor. Arda arda şut çekiyor abim de. Bir şey derdim ama. <laughs> Ama Çeç iyi kaleci arkadaşlar. Sergio Ramos. Kevin De Bruyne. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo bir de oradan şey atıyormuş. Gol. Sağ kaç metre oluyor? Bir sağ kaç metre? Halı saha. Direkt. Abi şansına küsmelisin. İki kere direkt oldu, gördünüz mü? Haaland. Leo Messi. Çecde top. Messi'ciğim ne yapıyorsun? Neyse Messi'nin şansına. Şey olmadı, top dışarı çıkmadı.
Evet arkadaşlar ya abim de bir gol yemiyor ki. Atamıyor. Ben niye oradan şut çekmeyi deniyorum? Gerçekte bile atamıyorum yani oradan. Oyunda mı atacağım? Gerçi oyunda bile atamıyorum. Gerçekte mi atacağım? Alaba. Kevin De Bruyne, Verratti, Van Basten, Xavi. Maalesef. Beckham. Sergio Ramos. Verratti de top. Kevin De Bruyne. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar ben kesiyorum. Çok uzun oluyor çünkü. Arkadaşlar abim beni bir sıfır yendi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim yalnız içeride. Arkadaşlar çok yakında abime bir kışkırtma çekebilirim. Onda da o video çekerken yakalayacağım. Zaten çok uğraşıyor video çekmek için. Yani bir yedinci dakikasında falan dalacağım odaya. Bakalım ne yapacak. Gelin. Gidelim. Arkadaşlara bir şey söyledim de ben.
Ne söylediğini ben.
Duydun mu? He?
Benim kanalımı kışkırtma yapacağım. Rezil edeceğim.
Onu bilemem ha. Kusum. Arkadaşlar duymuş resmen çocuk. Ee, neyse bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Fıstık da size bay bay diyor. Abone olun diyor. Döveceğim diyor. <laughs> Fıstık dövme. Neyse. Evet arkadaşlar bay bay.